Şimdi yatırım yapmanın zamanı mı? Evet, tam zamanı. Çünkü sürekli gelişime inanarak geleceğe yatırım yapanlar olmaz denen şeyleri başarırlar. Biz de aynı düşünceyle ödenmiş sermayemizi on iki buçuk trilyondan kırk beş trilyona yükselttik. doksan dört şubeye ulaştık. Gelecekte de banka eşittir S-Bank demeniz için.
İçinde doğal sebze parçalarıyla işte Kalbe Çabuk Çorba. Yapması bir dakika, lezzeti bir harika.
Kalbe çabuk çorba.
İnternette en büyük abone kapasitesi, en yaygın erişim ağı, en yüksek erişim hızı, en serbest hatlar, en geniş hizmet desteği, en uygun abonelik seçenekleri eşittir Süper Online. Türkiye'de internet eşittir Süper Online. Süper Online, Yapı Kredi'nin internet kuruluşudur. Fark burada. Hemen arayın. iki yüz seksen dört sıfır dört kırk dört.
Tatmarese, Pasta Villa, etmiş şans ağacında.
kırk kişiye Fiat Palio. dört yüz Beko çeyiz seti. dört bin Beko çay makinesi.
Tatmarese, Pasta Villa.
Her markanın ambalajından bir ağacı ya da amblemi kesin, dört markayı bir araya getirin, posta kutusu kırk beş, Gayrettepe İstanbul adresine gönderin. Doya doya kazanın.
Dünyanın e, bütün soruları için bir ay sınırsız internet. Sadece on dokuz dolar doksan beş sent. Sadece garanti internet erişim paketinde. altı yüz otuz on yedi otuz. Hadi isteyin.
Dilli, Macar, etli, zeytinli, neşeli, keyifli, besleyici Maret tombul salam.
Önce sağlık, önce lezzet.
İşte yeni Calgonit iki aşama Plus tablet. Tam yüzde otuz daha iyi temizliyor.
İki aşama Plus tablet. Yeni, erişilmez temizleme gücü.
İşte Taft Ultra Güçlü Saç Spreyi. Saç şeklini koruyan yepyeni bir ürün. Style Energizer. Ultra güçlü ve kalıcı bir şekil. Taft saç şeklini korur. Her hava koşulunda ve tüm gün boyunca. Style Energizer'lı Taft saç şeklinizi korur, korur, korur. Schwarzkopf. Profesyonel kalite.
Usta bak seni bile geçeceğim galiba.
Enfes milföy hamuru, arasında nefis elma marmelatı, biraz tarçın, pof, işte Etiföy. Sen değil ama Eti beni geçer.
Eti'den Etiföy. Yepyeni bir milföy.
Beko yeni Pril makineyi öneriyor. Yeni Pril makine. Daha iyisi yok.
Lipton poşet çay.
Lipton. İyi fikir.
Halı silmek işkence. Üstelik sildikçe kirler görülüyormuş.
İşkence bitti. Temizlik ve leke uzmanı Kosla'dan Kosla halı şampuanı emrinizde. İyice köpürtün. Teknoloji köpükte. Islak süngerle sihirli köpüğü yayın. Kuruyunca bildiğiniz normal elektrikli süpürgeyle süpürün. Halınız pırıl pırıl tertemiz olsun.
İşte buyurun. Ne Arap sabunu, ne deterjan, ne diğerleri.
Kosla halı şampuanı. Temizliği sihirli köpük yapar, gücünüz, zamanınız size kalır.
Kosla, temizlikte, lekede hakikaten uzman.
Eski kot pantolonunuz yeniden doğuyor. Adidas eşofmanlarda yedi buçuk milyon indirimle. Adidas.
Kurumuş kirler. Hele böylesi ancak kazıyarak çıkar.
Yo, öyle değil. Çünkü Kalgonit tablet var. En zor kirler için yenilendi, güçlendi. İşte yeni Kalgonit iki aşama Plus tablet. Tam yüzde otuz daha iyi temizliyor. Yeni mavi güç kurumuş kirleri sizin yerinize yumuşatıyor. Ve beyaz güç yumuşayan kirleri tamamıyla yok ediyor. Kalgonit'in gücü yine şaşırtıyor. Kazımayın, Kalgonit kullanın.
İki aşama Plus tablet. Yeni, erişilmez temizleme gücü.
İyi günler sayın seyirciler. Bugün bir moda evine gideceğiz. İşte bej renkli iki şık bluz. Peki lekelenseler de hangi ürünü kullanırdınız? Ace Gentile ya da diğer bir sıvı leke çıkarıcı. Önce diğer leke çıkarıcı ile yıkanmış bluza ışık altında bakalım. İçindeki bazı beyazlatıcı maddeler renklilerde beyazımtırak izler bırakıyor. Bu ise Ace Gentile ile yıkanmış. İçinde renklilerinize böyle zarar veren maddeler olmadığı için asla iz bırakmıyor. En güvenlisi Ace Gentile.
İşte gerçek. Ace Gentile'den ötesi yok.
Anneme düzenli olarak kullanmasını ben tavsiye ediyorum. Kalgon kullandığım halde hakikaten yarar var mı diye bilerek söktüm. Aynı yeni almış gibi kireç olmadığını gördüm. Anneme gösterdim. Komşularımıza gösterdim. Bakın dedim, bu kalgonun faydası. Her yıkamada kullanmak gerekiyor.
Sahip olduğunuz saçlarla yetinmeyin. Arzuladığınız saçlara ulaşabilirsiniz. Pantene Pro-V ile. Hiçbir şey Provitamin B beşli Pantene'den daha derine işlemiyor. Formülü saçı besleyerek kökten uca sağlık veriyor. Yıpranmış saç sağlıklı, sağlıklı saç daha parlak oluyor. on dört gün boyunca deneyin, farkı görün. Pantene Pro-V, yalnız sağlıklı saç parlar. Arzuladığınız saçlara ulaşın.
Evinizin Scotch Brite'a ihtiyaç duyması bir rastlantı değil. Yeşil Scotch Brite Klasik, çabucak ovar ve temizler. Mavi Scotch Brite hassas, narin bulaşıklarınızı çizmeden pırıl pırıl yapar. Kırmızı Scotch Brite ekstra güçlü, inatçı kirleri anında yok eder. Beyaz Scotch Brite banyo, lekesiz temizlik sağlar. Sadece Scotch Brite böyle temizler.
Scotch Brite, temizlikle rahat.
Ne kadar solo, o kadar hesaplı. Solo tuvalet kağıdı. Hem yumuşak, hem hesaplı.
Hanımefendiler, bey, beyazına güvenen var mı?
Merhaba, ben sizi çok seviyorum.
Siz mi aldınız o üstündekini?
Evet.
Kaç kere yıkandı o?
Günde yıkanıyor her gün.
E, beyazları da maşallah yani.
Güzel.
Nasıl becerdiniz bunu?
Becerdik, aloyla <laughs> becerdik.
Peki sen beyazından memnun musun?
Çok güzel. İlk hanımda gibi yani.
Alomatik böyle hani yüzeysel değil, değil mi?
Hı hı.
Böyle derinden yıkıyor, derinden.
Evet.
Sinmiş kirleri bile temizliyor.
Temizliyor.
Beyazlar sararmadan daha uzun süre bembeyaz kalıyor.
Hani derler ya, imandan gelir temizlik ya, onun için seviyoruz yani. Beyaz olması bizim için önemli.
Alomatikle beyazlar adeta ilk günkü kadar beyaz. Ya sizinkiler nasıl beyaz?
Meyveler taptaze, içenler kıpır kıpır. Lezzeti doğadan capcanlı fıkır fıkır. Aroma! Sağa sola takılma, kimselere aldırma, aromadan başkasını arama. Sağa sola takılma, kimselere aldırma, aromadan başkasını arama. İşte şeftali, kayısı, elma, aromadan başkasını arama. Aroma! Sağa sola takılma, kimselere aldırma, aromadan başkasını arama.
Pratik kapaklı, her zaman tertemiz, taptaze. Aroma meyve suları.
Aroma! Aromadan başkasını arama.